Kerem. Ne yapıyorsun oğlum?
Ben yap yap ya yapıyorum.
Aa, sen nereye geldin böyle?
Ben doktorumuzaya geldim. Oturuyorum, hastayım.
Öksürüyorsun, hastasın. Geçmiş olsun. Bu arada da yapraklarla mı oynuyorsun?
Evet.
Sıranı mı bekliyorsun? Sıra mı var?
Evet.
Doktora kimle geldin?
Annemle. Annem gitti, babam geldi. Anneannem geldi.
Öyle mi? Ha. Burası ne kadar güzelmiş, değil mi? Bu hastanenin bahçesi mi burası? Kerem. Ne yapıyorsun yapraklara?
Ben bir tane burada sopa buldum.
Evet, sopa mı buldun? Ne yapıyorsun sopayla?
Yaprakları buluyorum.
Senin neren ağrıyor?
Ağacımı tutuyorum.
Öyle mi? Gece uyuyamadın mı?
Hayır.
Ateşin mi çıktı? Aç bakayım ağzını, boğazın mı dolmuş? Aç. Hadi bakayım. Doktor amca ne yapacak sana? Nasıl muayene ediyor doktor amca? Nerene bakıyor? Ağzına mı bakıyor? Sonra kulaklarını da söyleyelim, tamam mı? Biraz da kulakların kaşınıyor galiba. Değil mi? Ne yaptın?
Size yaprağı yakaladım.
Aa, senin sesin de gitmiş oğlum. Yoksa sen korona mı oldun? Ha? Kerem. Galiba iyileşiyorsun sen biraz, öyle mi? İyileştin mi biraz? Bakar mısın bana? Hadi el.
İyileştim.
Tamam, o zaman hoşça kal Kerem. Görüşürüz.
Bye bye. Hadi. Hadi. Hadi stop stop. Siz.